Merhabalar. üç dört gündür il dışı ziyaretimiz olduğu için yayın yapamamıştık. Onun için bugün bir kısa değerlendirme yayını yapmak istiyorum. Hem kademeli emeklilik noktasında hem bir Mayıs'taki e, yapılan etkinlikler noktasında bir yayın gerçekleştireceğiz ki bundan sonra muhtemelen bir on beş yirmi gün sonrasında kademeli emeklilikle ilgili yayınları bir taraftan yaparken diğer taraftan da hem asgari ücret hem kamu çalışanları hem de diğer çalışanların sorunları ile ilgili daha spesifik yayınlar yapmaya da başlayacağız. Şu an yine kademeli emeklilikle devam edeceğiz. Kademeli emeklilik zaten şunu söylemiştik. Sorun çözüme ulaşana kadar biz kademeli emeklilikle ilgili yayınlar yapmaya devam edeceğiz ve bu noktada üzerimize düşeni fazlasıyla yapmaya gayret göstereceğiz. Bunu hemen hemen her yayında zaten ifade ediyoruz. Şimdi gelelim bir Mayıs gününe. Yani bir Mayıs'ta biz Batman'daydık. Batman Üniversitesi'ndeki üyelerimizle bir etkinlik gerçekleştirdik. Daha sonrasında Elazığ'a geçtik Cuma günü. Elazığ Üniversitesi'nde, yani Elazığ Fırat Üniversitesi'nde üyelerimizi ziyaret ettik, idari personeli ziyaret ettik, ziyaret ettik. Dün akşam da Ankara'ya dönüş yaptık. Onun için Ankara'daki bir Mayıs etkinliklerine ya da İstanbul'daki bir Mayıs etkinliklerine bu yıl katılım sağlayamadık. Ancak Batman'da tabii ki biz üyelerimizle birlikteydik. Şimdi gelelim kademeli emeklilik noktasında neler var, hangi çalışmalar yapılıyor? bir Mayıs'ta gerçekten kademeli emeklilik istenildiği seviyede öne çıkabildi mi ya da çıkarıldı mı? Bu noktaya gelelim. Şimdi bir Mayıs günü tüm illerde, yani büyük çoğunluğunda kademeli emeklilikle ilgili sorunu olan ya da işte kademeli emekliliğin, emeklilikte adaletin tesis edilmesini isteyen arkadaşlar alanlara çıktılar. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya gibi illerde biraz daha yoğunluk fazlaydı. Tabii ki sadece kademeli emeklilik noktasında değil, tüm işçi, emekçi, emeğiyle para kazanan tüm arkadaşlar aslında alanlara çıkmaya, yani bir Mayıs aslında Emek ve Dayanışma Günü biraz kutlama havasında geç, geçiyor şu an görünen itibariyle. Ancak ülkemizde maalesef çalışanlarla ilgili çok problemler olduğu için bir Mayıs'ta da sorunlara dikkat çekmek zorundayız. Onun için alanlardaki açılan pankartlara baktığımız zaman, söylenen sözlere baktığımız zaman yine dediğimiz gibi çalışanların sorunlarına dem vuran açıklamaları görüyoruz. Siyaset kurumu da aslında bir Mayıs'ta mümkün olduğunca alanlara çıkmıştı. Özellikle muhalefet parti liderleri ya da parti yöneticileri alanlarda çalışanlarla birlikte bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutladı ya da tepkisini ortaya koydu. Kademeli emeklilik noktasında İstanbul, Ankara ve İzmir ekseninde önemli etkinlik gerçekleştirildi. Özellikle İstanbul'daki etkinlikte e, muhalefet, ana muhalefet partisi lideri e, Sayın Özgür Özel de o e, etkinlikteydi, alandaydı ve kademeli emeklilikle ilgili çalışma yapan EMAD Derneği Başkanı ve yöneticileri hem Özgür Özel'le orada ayaküstü görüşme imkanı buldular hem de bir tabut, tabut ya da işte mizanseni e, Özgür Özel'le birlikte gerçekleştirme imkanı buldular. Onun dışındaki siyasetçilerle orada görüşme yaptılar. İzmir'deki etkinliklerde yine yürüyüşlerde bizim sendika üyeleri de aslında aynı korteje katıldı. Ancak görüntülere baktığımızda kademeli emeklilik en öne çıkan e, grup oldu. E, çünkü en başından beri şunu söylüyoruz. Kademeli emeklilik en başında, yani E Y T düzenlemesi yapıldıktan hemen sonradan beri kamuoyunun gündeminde hemen hemen her gün daha üst sıralara çıkan bir sorun, bir adaletsizlik. Onun için bir Mayıs'ta da kademeli emekliliğin öne çıkması sürpriz değil. Bu e, öne çıkmasında elbette ki çalışma yapan arkadaşların büyük katkısı var. EMAD Derneği yöneticilerinin ya da diğer bu noktada çalışma yapan, bu konunun gündemde tutulması ya da sorunun çözüme gitmesi için emek harcayan tüm arkadaşların büyük katkısı var. bir Mayıs'ta genel itibarıyla kademeli emeklilik olması gerekenin de üzerinde etki yaptığını söyleyebiliriz. Ulusal yayın kısmına baktığımız zaman hem ana haberlerde hem sabah haberlerinde geniş yer verildi. EMAD Derneği Başkanı'nın <clears throat> bir televizyon kanalına e, uzun bir yapmış olduğu yayın vardı ve onun dışında yerel bir medyada da yine bir yayın gerçekleştirilmişti. Ve daha önceki işte sosyal medya paylaşımlarının e, ana habere ya da işte sabah haberlerine konu olması, onun dışındaki kademeli emeklilikle ilgili yapılan çalışmaların ulusal yayın organlarının haber bültenlerinde yer bulması bir Mayıs'ta da bu biraz daha artarak devam etti. Ve bir Mayıs sonrasında aslında bir Mayıs biraz milat olmuş oldu. Çünkü Ramazan ayı ile birlikte biraz alanda eylemsellikte hafif bir gevşeme var gibi duruyordu. Bunu aslında bir Mayıs biraz üzerinden atmış oldu. bir Mayıs'la birlikte kademeli emeklilik noktasında Bürokraside, siyasette, sosyal medyada yapılan çalışmalar ya da basın kısmında yapılan çalışmalar zaten kendi içerisinde artıyordu. Alandaki çalışmalar biraz stabil devam ediyordu. Stand çalışmaları e, şeklinde devam ediyordu. bir Mayıs'la birlikte aslında eylemsel harekette olması gereken seviyeye çekilmiş oldu. Bundan sonraki süreçte aslında olması gereken şu. En başından beri söylüyoruz. Birincisi, bir sorunun çözümü için sorundan etkilenen ya da sorunun çözümünü isteyen kişilerin ne kadar fazlasını bu mücadeleye katarsan o kadar, yani tabana yaymak diyebiliriz buna. Ne kadar tabana yayarsan o kadar sorunu hem daha hızlı hem de daha kaliteli, kaliteli çözersin. Bu noktada alandaki çalışmalarda, eylemsel hareketlerde sorunun ya da mücadelenin tabana yayılması, tüm bu sorunla ilgili e, dert yanan, sorunun çözümünü isteyen arkadaşların tamamı alana çıkması, tamamının eylemsel hareket geliştirmesi çok mümkün değil ülkemizde. Ancak genel ekseriyetinin bu noktada eylemsel hareketliliğini arttırması, geliştirmesi sorunun çözümünü hem hızlandıracak hem de daha kaliteli, daha olması gereken seviyede çözümüne katkı sağlayacaktır. Bir bu kısım var. Bir de tabii ki bu alandaki eylemselliği arttırma, soru, mücadeleyi tabana yayma kısmı sadece İstanbul, Ankara'da, İzmir'de eylem yaparak bunu çözmek ya da bunu başarmak mümkün değil. Onun için emek, emeğiyle para kazanan insanların yoğun yaşadığı iller başta olmak üzere hemen hemen tüm illerde ya da büyük şehirlerde, şehirlerde alanda eylemsel hareketlilik belli bir sistemde, düzende devam etmesi gerekiyor. Bu yapıldığı zaman işte o zaman erken seçim ya da işte seçim olduğu zaman ilk bakılacak, ilk çözüm için kapı aralanacak şey kademeli emeklilik olacaktır. Bunu buradan bir kez daha ifade edelim. Şimdilik gündeme dair aktaracaklarımız bu kadar. Zaten hafta içi her gün güne bakış yayını şeklinde hem kademeli emekliliği hem de diğer sorunları mümkün olduğunca değerlendirmeye çalışıyoruz ve buna devam edeceğiz. Önümüzdeki süreçte yayının başında söylediğim gibi asgari ücret, kamu çalışanları, emekliler ve diğer çalışan grupları ile ilgili sorunların çözümü ya da işte farklı farklı durumlar, gündeme gelen durumları burada sizlere aktarmaya, değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.